Hemen ayağınızın tozuyla ben sizi yayına almak istiyorum. Şu an Kral F M'de canlı yayındayız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum her şeyden önce. Zeytinburnu'nda, Zeytinburnu'nda Ramazan nasıl geçiyor Sayın Başkanım?
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan işte burada ortamı görüyoruz. Hemşehrilerimizle beraber bir arada her akşam farklı bir mahallemizde, farklı bir sokakta paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sağ olsun Zeytinburnu'lu hemşehrilerimiz iftar sofralarımızı şereflendiriyorlar. Gerçekten yediden yetmişe tabiri caizse anneler, babalar, büyük anneler, büyük babalar, evlatlarının, torunlarının ellerini tutuyorlar ve Ramazan'ın o paylaşmanın mutluluğunu, bir arada olmanın mutluluğunu Zeytinburnu'nda yaşıyoruz. Ben ilk akşam, yıllardır pek evimde iftar yapamam, ilk akşam evimde iftar yapıyorum. Onun dışında hep Zeytinburnu sokaklarda e, iftar yapıyoruz hemşehrilerimizle beraber. Bugün Çırpıcı Mahallesi'nde. Memleketimizden önemli bir mekan. Sağ olsun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın gayretleri ve Başbakanımızın da e, yardımlarıyla bu bölge İstanbul'un yeni büyük bir şehir parkına da dönüşecek.
Kadıköy'e mezarlık basın gelebileceğiz mi?
Evet, yaklaşık beş yüz bin metrekarelik bir alan. Çırpıcı sağ olsun Başbakanımızın destekleriyle, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın büyük çalışmasıyla İstanbul'a bir bölge parkı, şehir parkı kazandırıldı. Bulunduğumuz noktaya oldukça yakın bir yer. Yaklaşık bir milyon metrekarelik bir alan park kazandırıldı. İşte o parkın hemen yakınındaki Çırpıcı Mahallesi'ndeyiz. Her akşam biz farklı bir mahallede, farklı bir sokakta Zeytinburnu'nda hemşehrilerimizle beraber iftar yapıyoruz. Paylaşmanın
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Hayırlı Ramazanlar,
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Afiyet olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Öncelikle davetimize geldiğiniz için, soframızı şereflendirdiğiniz için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili hemşehrilerim, her akşam Ramazan süresince burada olduğu gibi Zeytinburnu'muzun farklı mahallelerinde hemşehrilerimizle bir araya geliyoruz. Paylaşmanın, Bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün de Çırpıcı mahallemizdeyiz. Sizlerle birlikteyiz. Allah'a şükrediyorum. Birlik beraberlik içerisinde, huzur içerisinde bir Ramazan geçiriyoruz. Ve bu akşam Ramazan'ın yirmi birinci gününde birlikte iftar yapıyoruz. Sağ olun, evlatlarınızın elinden tutup geldiniz. Anneleri, babaları olarak veya dedesi, büyük annesi olarak bu Ramazan'ın güzelliğini evlatlarınıza, torunlarınıza da yaşatıyorsunuz. Rabbim evlatlarınızın acısını yaşatmasın. Bu akşam bizlerle birlikte misafirlerimiz de var. Gerçi tam misafir sayılmaz. Çırpıcı mahalle muhtarımız Zeki Bey, Zeki kardeşimiz soframızda. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sevgili muhtarım hoş geldin, sefalar getirdin. Meclis üyesi arkadaşlarımızın bir kısmı bizlerle beraber. Mesai arkadaşlarımızın bir kısmı yine bizlerle beraber. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Sivil toplum örgütlerinden kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. AK Parti'mizin değerli Çırpıcı Mahalle Başkanı Abdullah Yerebakan kardeşimiz bizlerle beraber. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Kadın kollarından kardeşlerimiz var. Gençlik Kolları Başkanımız Sercan kardeşimiz, ilçe başkanımız Bahattin Ünver kardeşimiz bizlerle beraber. Yine Kral F M Radyo ve Televizyonu bizlerle beraber. Afrikalı Ali ve arkadaşları biraz önce zaten buradan canlı yayın da yaptılar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. İş adamlarımız bizlerle beraber. Bu akşam organizasyonu biz belediye olarak yaptık. Ev sahipliğini de Oraysan Anonim Şirketi yapıyor. Oraysan Anonim Şirketi'nden Sait Bey bu akşam bizlerle. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim helalinden bol versin ve harcamayı da nasip etsin. Sevgili hemşehrilerim, Çırpıcı mahallesindeyiz. Aklınızda şöyle bir soru olabilir. Bizim bu Çırpıcı'nın hali ne olacak? Şu an inşai faaliyetler var. Orada ne yapılıyor?
Çırpıcı'da şu an spor parkının inşaatı devam ediyor. Derenin ıslah çalışması devam ediyor. Otogardan buraya kadar olan kısımda kolektörler yapılıyor ve Çırpıcı'dan Zeytinburnu'muzun batısından doğusuna, buradan Kazlıçeşme'ye, Marmara'ya alttan bir tünel yapılacak. O tünelle atık sular toplanacak ve inşallah bu deredeki koku tamamen ortadan kalkmış olacak. Başbakanımızın Başbakanımızın himayelerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın yoğun çalışmasıyla Çırpıcı Parkı'nı daha da büyütüyoruz. Yaklaşık bir milyon metrekarelik bu alan İstanbul'un artık önemli bir şehir parkı, bölge parkı olacak. Allah nasip ederse birkaç yıl içerisinde bu çalışmalar tamamlanmış olacak. Bunları söylüyorum. Bu bölgenin artık geleceği çok ama çok daha iyi olacak. Ve bu bölge çok daha değerli hale gelecek inşallah. Ben çalışmayı inşallah bayramın ilk günü saat on ikide belediyemize yapacağız. Müsait olan kardeşlerimizi bekliyoruz. Yine duaların kabul olduğu bir an, şu an. İftar saati. Tüm dünyadaki mazlumlar için dua etmenizi istirham ediyorum. Özellikle komşularımız, Suriye'deki mazlumlar, Mısır'daki mazlumlar, Filistin'deki, dünyanın dört bir tarafındaki mazlumlar için dua etmenizi istirham ediyorum. Rabbim mazlumların sıkıntısını gidersin ve onların yardımcısı olsun. Rabbim Zeytinburnu'muzu, ülkemizi, milletimizi korusun. Biraz önce ifade etmiştim, misafirlerimiz var demiştim. Misafirlerimizi temsilen AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Bahattin Ünver kardeşimiz sizlere bir merhaba diyecek. Ben şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ramazan'ın son yedi günü. Allah nasip ederse yedi gün kaldı. Ondan sonra inşallah bayrama erişeceğiz. Üç aylar girdiği zaman hep duamızda şunu söyledik. Ya Rabbi bizi Şaban ve Recep'e hayırlı kıl, bizden razı eyle ve Ramazan'a ulaştır. Hamdolsun Ramazan'a ulaştık. Şimdi de duamız inşallah bayrama ulaşmak ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne ulaşmak. Ve dualarımızı kabul olması için Yaradan'a sığınmak.
Belediye başkanım bahsetti. Güzel bir ortam, güzel bir pozisyon, bir organizasyon yapılıyor belediyemiz ve belediye yetkililerimizle beraber. Ve bunun finansmanını da Zeytinburnu'nda iş yapan veya yapmayan iş adamlarımız, Allah razı olsun onlardan, onlar karşılıyorlar. Bir birliktelik var. Hep özlem duyduğumuz, her başarıda, her huzurda, her mutlulukta önde gelen bir olay olan birlik ve beraberlik. İşte bunu sergiliyoruz bugün. Çocuklarımızın elinden tutarak bugün buraya geldiniz ve beraber bir iftar vaktinde beraberiz ve iftarımızı açtık. Bizler elli yaşlarındayız. Bizler hep eski Ramazanlardan bahsederdik. Bizden öncekiler, babalarımız, dedelerimiz çok daha güzel Ramazanlardan bahsederlerdi. İşte bu kültür, Allah nasip ederse çocuklarımız büyüdüğü zaman bir zamanlar bir belediye başkanı vardı, iş adamları vardı, zenginler vardı. Bütün sokağı, mahalleyi toplardı, zengini, fakiri herkes oraya gelir ve iftarı beraber açardık. bin beş yüz kişi, iki bin kişi aynı anda Allahu Ekber dediği zaman iftarımızı açardık. Çok güzel bir anıydı o gün. Bunu söyleyecekler inşallah. Bu süreç inşallah gelişerek devam edecek ve bütün İstanbul'da, hatta Türkiye'de bu kardeşlik böyle devam edecek. Belediye başkanım biraz bahsetti. Tabii ki biz huzurluyuz, mutluyuz, sıkıntımız yok, Allah'a hamdolsun. İyi gidiyoruz. Birliğimiz, beraberliğimiz mükemmel, huzurumuz mükemmel ama ne yazık ki İslam coğrafyasında sıkıntılarımız var. İslam coğrafyasında huzur ve mutluluk eksik. Bir sürü kardeşimiz ne yazık ki kıyıma, ne yazık ki zorbaların soykırımına uğramış durumdalar. Mısır'da, Suriye'de, Filistin'de ve birçok İslam ülkesinde sıkıntımız var. Çok manidardır sevgili kardeşlerim. Ülkesini savunmak için aldığı silahları kendi vatandaşına, kendi devletinin milletine çevirerek ateş eden, adeta bulundukları noktayı harabeye çeviren her gün yüzlerce, hatta binlerce insanı yaralayan, yüzlerce insanı katleden, şehit eden ne yazık ki zorbalar var ülkelerinin başında. Evet, kapat. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Peki, çok süre, çok zamanınızı almak istemiyorum. Dua ediyoruz. Özellikle bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde ve bayramda inşallah o kardeşlerimiz de huzura, mutluluğa karışır. Bu zorbaların elinden kurtulur. Onlar da kahrı perişan olur. Tekrar hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
بحرمة الفاتحة.